بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
ألف لام ميم.
Elif, Lam, Mim.
غلبت الروم
Rumlar en yakın bir yerde yenilgiye uğradılar.
في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون
Halbuki onlar bu yenilgilerinden sonra birkaç yıl içinde galip geleceklerdir.
في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Eninde sonunda emir Allah'ındır. O gün müminler de Allah'ın yardımıyla sevineceklerdir. Allah dilediğine yardım eder. O mutlak güç sahibidir, çok esirgeyicidir.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Bu Allah'ın vaat ettiğidir. Allah vaadinden caymaz. Fakat insanların çoğu bilmezler.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Onlar dünya hayatının görünen yüzünü bilirler. Ahirettense onlar tamamen gafildirler.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Kendi kendilerine Allah'ın gökleri, yeri ve ikisinin arasında bulunanları ancak hak olarak ve muayyen bir süre için yarattığını hiç düşünmediler mi?
وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
İnsanların birçoğu Rablerine kavuşmayı gerçekten inkar etmektedirler.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم
Onlar yeryüzünde gezip de kendilerinden öncekilerin akıbetlerinin nice olduğuna bakmadılar mı?
كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها.
Ki onlar kendilerinden daha güçlüydüler. Yeryüzünü kazıp altüst etmişler, onu bunların imar ettiklerinden daha çok imar etmişlerdi.
وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Peygamberleri onlara da nice açık deliller getirmişlerdi. Zaten Allah onlara zulmedecek değildi. Fakat onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا أن كذبوا بآيات الله. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Sonunda Allah'ın ayetlerini yalan sayarak ve onları alaya alarak kötülük yapanların akıbetleri pek fena oldu.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Allah ilkin mahlukunu yaratır, sonra da bunu tekrarlar. Sonunda hep O'na döndürüleceksiniz.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Kıyametin kopacağı gün günahkarlar susacaklardır.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Ortaklarından kendilerine hiçbir şefaatçi çıkmayacaktır. Zaten onlar ortaklarını da inkar edeceklerdir.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Kıyamet kopacağı gün, işte o gün birbirlerinden ayrılacaklardır.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
İman edip iyi işler yapanlara gelince, onlar cennette nimetlere ve sevince mazhar olacaklardır.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك، فأولئك في العذاب محضرون.
İnkar edenler, ayetlerimizi ve ahiret buluşmasını yalan sayanlarsa, İşte onlar azapla yüz yüze bırakılacaklardır.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Hadi siz akşama ulaştığınızda, sabaha kavuştuğunuzda, gündüzün sonunda ve öğle vaktine eriştiğinizde Allah'ı tesbih edin ki göklerde ve yerde hamd O'na mahsustur.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Ölüden diriyi, diriden de ölüyü O çıkarıyor. Yeryüzünü ölümünün ardından O canlandırıyor. İşte siz de böyle çıkarılacaksınız.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Sizi topraktan yaratması O'nun delillerindendir. Sonra siz yayılan insanlar oluverdiniz.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kaynaşmanız için size kendinizden eşler yaratıp aranızda sevgi ve merhamet peyda etmesi de O'nun delillerindendir. Doğrusu bunda iyi düşünen bir kavim için ibretler vardır.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Onun delillerinden biri de gökleri ve yeri yaratması, lisanlarınızın ve renklerinizin değişik olmasıdır. Şüphesiz bunda bilenler için dersler vardır.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Gece olsun, gündüz olsun, uyumanız ve Allah'ın lütfundan aramanız da O'nun delillerindendir. Gerçekten bunda işiten bir kavim için ibretler vardır.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Yine O'nun delillerindendir ki size korku ve ümit vermek üzere şimşeği gösteriyor. Gökten su indirip ölümünün ardından arzı onunla diriltiyor.
Doğrusu bunda aklını kullanan bir kavim için dersler vardır.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Göğün ve yerin onun buyruğuyla durması da onun delillerindendir. Sonra sizi topraktan bir çağırdı mı hemen çıkıverirsiniz.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Göklerde ve yerde olanlar hep O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmiştir.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Yaratmaya başlayan, sonra onu tekrarlayan O'dur. Ki bu O'nun için pek kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce sıfat O'nundur. O, mutlak güç ve hikmet sahibidir.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم
Allah size kendinizden bir temsil getirmektedir. Mülkiyetiniz altında bulunan köleler içinde size verdiğimiz rızıklarda birbirinizden çekindiğiniz gibi kendilerinden çekineceğiniz derecede sizinle eşit haklara sahip ortaklarınız var mı?
كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
İşte biz ayetlerimizi aklını kullanacak bir kavim için böylece açıklıyoruz.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Gel gör ki haksızlık edenler bilgisizce kötü arzularına uydular. Allah'ın saptırdığını kim doğru yola eriştirebilir? Onlar için herhangi bir yardımcı yoktur.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sen yüzünü hanif olarak dine, Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmışsa ona çevir. Allah'ın yaratışında değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler.